ALİ KARAHASANOĞLU. Sol medya suspus oldu, hayrola. Biz tekil olaylara dair haberleri bile derinlemesine araştırıp, muhataplarıyla konuşup arka planıyla birlikte okuyucuya vermeye çalışırken, sıradan bir itilafı bile uzun uzun araştırıp okura iletmeye çalışırken, bize sunulan bilgilere de acaba bir oyuna mı getirilmek isteniyoruz, anlatılanlara şüpheyle yaklaşalım, araştıralım, bir şey kaybetmeyiz derken, bu kapsamda örneğin Berat Albayrak'ın istifasında aman ha aman küçük bir tartışma olmuş olabilir, iplerin hepten kopmasını sağlamak isteyenlerin bir oyunu tezgahlanmış olabilir. Kaçan göçen bir şey yok, birkaç saat istifa iddiasını araştıralım, sonrasında nasıl olsa haber doğruysa zaten kamuoyu da bilecek, dünyada bilecek diye yaklaşım gösterdiğimizde ha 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 Berat Albayrak'ın istifasını haberleştiremediler diye kıt akıllarıyla bize ironi yapanlar. Mafya babası Sedat Peker'in çöktüğü şirketleri söylemeden çökemediği şirketler üzerinden onu da alamadık ya hayıflanmasıyla o şirkette şu olmadı mı diye söze girip bu şirkette bu olmadı şeklinde ucundan köşesinden bilgilerle kamuoyunu yanıltıcı iddialarda bulunurken yine karşımıza geçip nanik nanik Sedat Peker'in açıklamaları ile ilgili niye yazmıyorsunuz diyenler. Şimdi işlerin hamuduyla götürüldüğünün fotoğrafı çıkınca hep birlikte tatile çıktılar. Şimdi gözlerim düne kadar bize nanik yapan sözde gazetecileri arıyor. Akıllarınca bizimle alay etmeye kalkan dürüst gazetecileri arıyor. Şu tekil olayda, bu dar çaplı ihtilafta saatlerce dedikodu edenleri, gazete manşetlerini doldurmaya kalkışanları şimdi gözlerim arıyor. Artı birin sermayesini kim verdi sorusunu cevaplandırmaları için. Rezilliğe bakar mısınız? Ahlaksızlığa, skandallara bakar mısınız? Adamın önüne böyle bir tablo gelecek olsa ama iddia bir AK Parti tarafından medya kuruluşu ile ilgili olsa dakikasında manşete taşıyacak olanlar kendi başlarından geçen olayda masum masum anlatımlar yapıyorlar. Valla bizim Artı Bir televizyonu kurulurken bildiğimiz sadece muhalif bir yayıncılık yapılacağıydı, patron kimdi bilmiyorduk. Hoştu lan, kaynağı belli olmayan parayla gazetecilik yapılır mı? Patronu belli olmayan medya kuruluşunda bağımsız habercilik yapılır mı? Bilmiyor musunuz bu gerçekleri ki patronu bilmediğinizi siz söylüyorsunuz. Şaibe olarak o da yeter ama bilenler biliyormuş patronu. ABD'de devleti dolandırarak kaçırılan paraların transfer edildiği Sezgin Baran Korkmaz'mış patron. Sezgin Baran Korkmaz söze gelince AK Parti iktidarının yandaşı. AK Parti'ye yanaşarak işlerini büyütmeye çalışan bir iş adamı.
Ama gerçeğe bakınca Uğur Dündar'ından başlayın, onlarca yılların gazetecisini işçi olarak çalıştırıp AK Parti iktidarını devirmek isteyen bir karanlık para aklayıcısı. Uğur Dündar bu kanal yayına girince şu haber peşinde koşacağız, bu haberi yayınlayacağız, kanalda şu devasa sorunda şöyle yanlış yapıldı, böyle devlet menfaati zedelendi diye konu başlıkları belirleyeceğiz. İyi de biz bunları yapmadan önce bu ciddiyette gazetecileri çalıştıracak olan, bunun için bir televizyon kuran şu ismini yeni duyduğumuz patron kimmiş bir bakmamız gerekmez mi diye düşünmemiş. Bu ismini bile duymadığımız patronun arkasında kim var bir bakmamız gerekir diye hiç sorgulamamış. Biz paramıza bakarız modunda atlamışlar kara para aklamak amacıyla kurulan televizyondaki koltuklara. Kendisine bir koltuk ayrılmadığı için mi yoksa başka sıkıntılardan mı kaynaklı şimdi Yılmaz Özdil faş etti olayı. Hepsi girdi birbirine. Kendi kanalındaki meslektaşını kaçak para aklayan sözde iş adamının ucundan dinlettiği kasetlerle hedef tahtasına koyan Fatih Altaylı şimdi artı bir televizyonu hakkında tek kelime edemiyor. Uğur Dündar beni tanımıyor musunuz alçaklar modunda. İşin esası hakkında konuşmadan küstüm moduyla konuyu kapatmaya çalışıyor. Sevilay Yılman canım abicim dediği Sezgin Baran Korkmaz tutuklanınca kaybolan bir canım abicim olsun diyerek defteri kapatıyor. Artı bir de gazetecilik yaptığını iddia eden bir sürü sol kafa, ulan işin merkezi haram paraymış, haram parayla muhalefet mi olur, bizim önce paranın kaynağını sorgulamamız gerekir, fena işletilmişiz bile demeden, diyemeden, aman bize kimse bir şey sormasın, biz de artı bir de bir dönem alay valayla çalıştığımızı kimseye hatırlatmayalım planıyla olayı unutturmaya çalışıyorlar. Artı bir kapanmış sayılır. Bugün için fazla önemi yok. Peki TL1 için ne dersiniz? Sahibi kimdir, paranın kaynağı nedir bilen var mı? Veya kulağa hoş gelen Sezgin Baran Korkmaz usulü hikayelerle kendisini tanıtan Halk TV'nin sahibi kimdir? Halk TV'nin sahibi kimdir diye soran gazetecilerin tehdit edilmesinin arkasında hangi gerçek yatmaktadır? Hep söyleriz, kemaletle kemalat olmaz. Kötü aletle güzel iş üretilmez. Boşverin siz, editoryal bağımsızlığımız konusunda garanti verilince teklifi kabul ettik, patronun kim olduğunu sorgulamadık numaralarına. El alemin şirketlerinin kaynaklarını araştırıyorsunuz da şunun finansörlüğünü şu yapıyor diye 3 kuruşluk şirketlerin bile altını üstüne geçiriyorsunuz da maaş alacağınız patronu niye sorgulamıyorsunuz? Sol basında ilke yoktur nokta. Sol kafada dürüstlük yoktur nokta. Sol çizgide tutarlılık yoktur nokta. Sol siyasette ahlak yoktur nokta. Sol medyada empati yoktur nokta. Sol medyada başkasına çamurlar sıçratılırken küçücük bir sorgulamayla bizim paçamızdan akanlara da bir dönüp bakalım diyecek karakter yoktur. Nokta.
Sol mantıkta bu işin bir de yarını var sorgulaması yoktur. Nokta. ALİ KARAHASANOĞLU. Hikmet Genç. Vampirmiş. Erdoğan'ın Biden'la görüşmesini ekrandan canlı olarak takip ediyorduk. Erdoğan'ın yanındaki tercümanı görünce aha dedim, CHP şimdi çıldıracak. Çünkü tercüman Fatma Gülhan tesettürlü bir hanım. Dahası da var, Fatma Gülhan Merve Kavakçı'nın kızıymış, ben de tanımıyordum. Bunu duyunca şimdi CHP karalar bağlamış, gözyaşlarını içine akıtıyordur dedim. Arkadaşlar biraz abartıyorsun dediler. Israr ettim, kesin çok koymuştur ama içlerine atmak zorunda oldukları için bir şey söyleyemiyorlar dedim. İşte burada yanıldım, kendilerini tutamadılar. Özgür Özel sonunda patladı. Meclis Başkanlığı'nın odasına gizlice girip banyo, tuvalet, lavabo belgeseli çeken, abdest şeysini keşfeden mürteci avcısı Özgür Özel. Dün Serkan Fıçıcı da hatırlatmıştı, Merve Kavakçı'nın kızı Fatma Gülhan'a devlet kademesinde özellikle görev verilmiş. Bu durum Cumhuriyet'le hesaplaşmaymış, hatta Cumhuriyet'ten öç almakmış. Mütercim tercüman olarak görev yapan Fatma Gülhan'a vampir benzetmesiyle hakaret etti. Sonra ona oy vermek haram, buna helal, abdestsiz sokağa çıkmazdı, kaleci Ekrem besmelesiz kaleye geçmezdi, 7 dakikada çeyrek domuzu bitiririz ama Ramazan'da iftar sofrasında huşuyla dua etmeyi de biliriz. Başörtüsü sorununu biz çözdük, benim de ninem başörtülüydü. Velhasıl sık sıkabildiğin kadar. Artık anlayın şunu. CHP İslamofobiktir, İslam karşıtlığı despotizm genetik kodlarında vardır. Gücü ele geçirdikleri an ilk yapacakları şey Müslümana zulmetmek ve halkı susturmaktır. O eskiden de deyip kendinizi kandırmayın. Dün Müslüman örümcek beyinliydi, bugünse vampir. Yok efendim, kimseyi ötekileştirmeyeceklermiş. CHP özgürlükçüymüş, demokrasiyi içselleştirmişmiş. Daha dün iktidara gelince ilk yapacağımız iş o gazetelere el koymaktır demediler mi? Allah ülkemizi Müslüman kanına susamış vampir şeysinden muhafaza eylesin. Amin. Hikmet Genç.